Sevgilisine kışkırtma olacak da olsun.
Nasıl oğlum?
Ha?
Nasıl?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımızda golf var. Bugün golfümüzü yıkayacağız arkadaşlar. Göster kanka. Kayıtta mı şu an? Bugün yanında Süleyman var. Mehmet'i ektik. Hadi atla. Ay ay. Emniyet kemeri. Önce güvenlik oğlum.
Ama aslında böyle Doğan Kabak hani video çekerken çekmeden önce arabayı böyle güzel güzel çekiyorlar ya. Böyle her tarafından öyle çekebilsek mükemmel olur.
Ha. Tamam.
Da çekemiyorum.
Çekeriz oğlum, niye çekmiyorum?
Kanka onun için şey bayağı bir alet edevat gerekiyor.
Camını aç kankam, yanma.
Manyak Allah pati tompik. Görüşürüz.
Ne oldu oğlum?
Oğlum ben utanıyorum biliyor musun hep böyle olunca.
Bazen bende de oluyor da. Geçiyor.
Evet arkadaşlar. İki Efe'yi solluyoruz bugün. Oğlum az yavaş lan. <laughs> Oğlum bir etraf sağ sol bak lan.
Bakmasın. Arkadaşlar şimdi Mehmet nerede? Onu çok merak edeceksiniz. Mehmet sevgili yaptı. Bizim yüzümüzü görmez oldu. Yalan mı Süleyman?
Doğru kardeş.
Adam bizim yüzümüze bakmaz oldu ya. Bir sevgili yaptı diye bir yerlere kalktı şimdi. Biz indireceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir kışkırtma planımız var.
Aynen.
Geçsin ya, yol direkt. Canımız çıkmaz. Geçecek. Efe'yle nasıl şey yaptık ama?
<laughs> Salladık. Buraya mı geliyorlar?
Ha?
Buraya mı geliyorlar?
Yolla çek oğlum, sürekli ben çekmiyorum.
Evet.
Ay. O değil de araba çok kirli ya.
As. Oğlum sen bizim arabayı görsen bir de bizde bir de cam filmi var ya, dışarıyı göremiyorum.
Ha.
Aga. Aslında iPhone'dan çekeceksin. iPhone'da ne var biliyor musun kanka? Titreşimi engelleme var.
Kardeşim varsa getir çekelim ya.
Kardeşim babam daha telefonu yanımda tutmuyor. Benim babam öyle. Banka hesapları var ya.
He. Banka hesabında mı tutuyorsun?
<laughs> Tüm hesaplar o telefonda ya, hiç yaklaştırtmıyor.
Şurada bir para bozduracağım.
Okey.
Para tüm biliyor musun?
Sok arabayı şöyle az ileri. Şu başa sok da başta bekleyelim oğlum, kapı geri geçerler şimdi.
Bir şey olmaz.
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melody.
Evet arkadaşlar, arabamızı yıkadık.
Tertemiz.
Şimdi eve geri geçeceğiz. Haydi gidelim.
Pazara gidiyoruz değil mi?
Hı?
Pazara.
Bilmiyorum, orada 2 dakika otururuz. Şu anda kayar ha. Gaza fena bassan kayar. Her zaman kayar. 5 liralık yakıt at. Hayırsız evlat. Ha?
Ne bileyim.
Gidelim. Vay be. Tamam, yavaş yavaş gidelim. Gerçekten çok istiyorum. Burada arkaya müzik koyacağım. İnşallah unutmam. Aa.
Niye?
Ha?
Niye?
Bilmiyorum, böyle konuşmadığımız yerlerde. Heh, Mehmet'in konusuna gelelim. Mehmet karıya kaçtı.
Her zaman gibi.
Ya kaçmadıysa kaçmadı de şimdi. Kaçtı mı?
Açtı.
Kaçtı. Şimdi bizde kaçmanın, satmanın cezası nedir?
Kışkırtma.
Mehmet'in arabası. Bilmiyorum. Kirletecek mi ya da Mehmet'e mi yapsak bir? Onu da tam çözmüş değilim.
Kanka Mehmetlerin Ege'ye benzin döküp yakalım.
Olur.
Mantıklı mı?
Olur.
Tamam yaparız. Zaten satacaklarmış. Biz de satmalarını hemen elden çıkartalım.
Lan Süleyman ne adamsın. Bitmek tükenmek bilmiyor.
Eminim zor.
Şurada son kez arabaya bir bakacağız abi. Arabanın dışında bir şeyler var mı? Leke, boya. Zor zor çalışma alanı yapmış. Ne yapalım?
Genelde doğru istiyoruz. Bayağı pazarın içine
Gel arkana bak.
Aa pazar kapalı, o yüzden girememişler. Yo açık.
Yok açık.
Şurayı kapatmışlar nedense.
Bu.
Ha, Mehmet'e ne yapacağımızı düşünelim.
Mehmet'in güzel bir... Aa dur. Bana yapamadık bari Mehmet'e yapalım.
Ne?
Öldü şakası. Mehmet öldü şakası.
Nasıl?
Ama bu birazcık sevgilisine kışkırtma olacak da olsun.
Nasıl oğlum?
Ha?
Nasıl?
Sevgilisine? Mehmet öldü şakası işte oğlum. Bundan ne bok anlıyorsun sen?
Ha, tamam.
Allah Allah.
Olur lan aslında bana uyar.
Ha? Oğlum sana tabii ki de uyacak. Abi bir de uymasın. Bak. Gölgede bakalım iyice arabamıza doya doya. Şimdi arkadaşlar geçen gün ben Skoda'yı yıkadım. Bu da arkasından ağlamasın yazık. Bunu da bir yıkayalım dedik. Ay, ay. Gel indik. Bakalım bakalım arabamız nasıl olmuş. Siz de ilk defa göreceksiniz galiba. Arabamızın anahtarı şu şekilde. Yani kanka bence güzel oldu.
Bence de mis oldu. Tertemiz.
Gel arkasına bakalım. Şimdi bir arabanın arkası da önemli. Nasıl bir nasıl mesela bir şeyde hani bir şey ararken
Profesyonel kameraman gibi.
Ha, şurada ufak bir nazarlığımız var. Görmüş olduğum yerde. Geri geri gelirken küçük bir sürtüşme.
Berat profesyonelliğini gösteriyor.
Ya ne alaka oğlum? Oğlum sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Araba harbiden kıyak oldu ben sana bir şey diyeyim. Şu ne ya? Burada bir oje çalışması yapılmış anasını. Oğlum şurada iz kalmış ya. Ya burayı kim sildi? Süleyman sildi.
Hayır sensin. <laughs>
Babamı göstermez. Ha, oğlum bunu gözün görmedi mi? Senin gözün neredeydi? Anca derdi ne? Siz anladınız işte. Bagajımız da çok güzel. Bagajımızda neler var? Sabun. Malzeme çantası.
Abisi de var.
Aynen öyle. Her türlü
Mehmet'e sokmalık.
<laughs> her türlü aparat. A, B, C, D.
Profesyonel işçilik.
Aynen öyle. Geri koyalım. Kullanıyoruz. Şurada bunu <laughs> açmak istemiyorum. Kıyafetler var bazı. Geleneksel fırça. Beyaz arabaya fırça şimdi vurulur mu? Beyaz arabaya bence fırça vurulabilir. Ama siyah arabada fırça içinden geçiyor. Mesela şu arabamızın temizliğine bak.
Kardeşim oraları süpürgesiz halledemeyiz, imkansız.
Bence güzel oldu ya.
Bence de mümkün.
Şu lastikler falan çamurdu ya. Çamurdu onun temizliği. Sana bir şey diyeyim mi? Harbi güzel oldu. Kanka iyi günde bence.
Fena değil. Evet Berat abimiz.
Abi kas.
Ya Berat süremiyorum demiyorsun da kaç istiyorsun kardeşim?
Kanka ciddi soruyorum. Sana küfür etmemi istiyor musun?
Yeah. Oğlum sen niye 2 saattir buralarda dolaşıyorsun?
Dur birazcık Mehmet ismi adın Mehmet'le ilgili konuşak ya biraz.
Oğlum Mehmet'le ilgili ne konuşabiliriz amına koyayım?
Kardeşim Mehmet
Düpedüz Mehmet amına koyayım.
birisi bizi takip ediyor diyeceğim de dönerse takip ediyor. Nasıl kim ya?
Kaç. Ananı sikeyim kaç. Topuk niye ki kanka? Arkadaşlar buna bir daha araba vermeyin Allah'ınızı seversiniz. Adamın girmediği çukur yok ya.
Ayıp ediyorsun Süleyman.
Allah ya. Ayıp sayıp kardeşim böyle araba mı sürülür ya?
E nasıl kullanayım böyle kullanmayacaksan?
Kardeşim çukura girmeyeceksin.
Allah'ın delisi.
Neyse arkadaşlar biz aynen abi.
Neyse artık siteye giriyoruz ya, sıkıldım.
Hadi Allah'a emanet, bay bay arkadaşlar.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla araba kaçırma videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Amin.
Seviyorsunuz.
Allah'a emanet, bay bay.
Kapatma yalnız. 2 dakika daha gezeriz.
Tamam, kapat. Tamam, 2 dakika daha geziyor musunuz?